Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan buradayım. Yeni gelmedik, geri geldik. Uzun zamandır niye yoktum kimse sormamış. Öldük mü kaldık mı? Hayırdır? Ölmedik de kaldık gördüğünüz gibi. Aslında dolu dolu yaşadım ama yok yani gücüm yoktu. Yapamadım bu kadar. Finaller geliyor. Kapı çalıyor. Geldiler abi. Açamam. Bugün saçıma fön çektirdim. Şu an kedim işiyor olabilir. Kusura bakmayın. İşiyor da olabilir. Bizim tuvalet yapmakta. Onun sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayınız. Yarın bir etkinlik var ve ben oraya katılıyorum. Orada sosyal medya görevlisiyim. Herkesi şöyle boydan şak şak çekeceğim. O yüzden iki güzel gözükelim dedim. Kötü mü ettim? Yani bir diyorum ki yüzümüzü yıkayalım mı? Makyajım var çünkü. Gördünüz mü? Üstümü bir değişeyim diyorum. Üstümü böyle arkadaşlar. on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Mutlu ve mutlu olsun. Bence çok gerçekten anlamlı ve güzel bir gün. O kırmızı var ya, Atatürk kırmızısı. Kırmızı var ya, layık atak kırmızısı bu kırmızı. Bu kırmızı bayrak kırmızısı, Atatürk kırmızısı arkadaşlar, bu kadar. Başka da bir şey yok. Mart ayında falan çok güzel spor yapıyordum. Ve vücudum falan yani çok güzel şekillenmişti. Sonra bir gün dedim ki yapmayayım. Bir gün dinleneyim ya dedim. Sonra bugüne gelmişiz. Mart'tan Mayıs'a gelmişiz. Nasıl oldu bu iş? Evet arkadaşlar, tahminler doğru çıktı. Kedi. O yüzden ben kaçıyorum. Siz de gidin buradan. Ölürüz. Baygınlık. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Yavru kedinin boynunu kaşımaması için ona kedi kıyafeti yapacağız. Bu vlogda her şey var. Bu vlogda her şey var arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum malzemeleri. Çorap. Çorap. Devam yok arkadaşlar. Çorap sadece lazım, onu biliyorum. <laughs> Bunu kesmem gerekiyor. Nasıl kesmem gerektiğini bilmiyorum. Bir öğrenip geleyim. Evet arkadaşlar, size gösterebilmek için tabletten bakacağım. Burada çorabımız var. Yıkadım. Çünkü güvenemedim açıkçası. Ben TikTok'tan bakıyorum tarifine. Sushi ne oluyor? Diyor ki burayı kes. Sonra tamam. Buradan kes. Zaman kesiyorum. Bir dakika. Ya çok önemli mi hani hiza olarak? Ona bir daha bakalım. Çok kestik gibi geldi. Dikiş nakış ustası. At çöp şunu. Yarım ay yap diyor.
Hadi bismillah.
Gel bakayım buraya boklu dana.
Kıyafet dikimindeyim şu an.
Tüh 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 tüh. Sen ne yaptın yavrum? Ne yaptın sen? Ne
Hı. Böyle böyle kestim. Bakıyorum şimdi devamında ne oluyor.
yaptın? Tut, tut, durdurmaz ki kendini boğardı.
Yok, geniş bir çorap bu. Gayet geniş yaptım. Bu da geniş oldu. Ay çok güzel oldu kız. Arkadaşlar şimdi henüz giydiremedik çünkü ıslak. Ondan sonra giydireceğim ve tabii göstereceğim size. Çünkü moda ikonu ve benim şaheserim. Dikim, kesim, giydirim bende. Göstereceğim. Şarjım da bir zaten. O, bu telefonda bir şarj takalım hemen. Arkadaşlar ben normalde bugün spor da yapacaktım. Hedeflerimin arasında bu da vardı fakat yapamadım. Yorgunluk var birazcık. Ama şöyle bir şey yaptım. Yarın için sağlıklı bir kahvaltı hazırladım. Yoğurt, yulaf, reçel. Şekeri koymayacaktım yani. Şekeri bırakmam lazım. Şu an saat on iki geçmiş olması lazım. Hemen yatacağım. Sabah erken kalkmam gerekiyor. beş beş alarm kuracağım. Kalkabilir miyim sizce? Kalkamam. altı iyi ya. altı alarm kurayım ben. Kalkarım amin. Sabah görüşürüz. Saçlarımın yatmadan önceki hali budur. Sabah kalkınca çok fena olur. Büyük ihtimalle inşallah olmaz ama kötü gözükmez. Amin. Arkadaşlar günaydın. Çok zor uyanıyorum ben ya. Çok zor uyanıyorum. Saçlarım bakın dümdüz olmuş. Delirmece. Kirpiklerime baz sürdüm. Şimdi ana makyaja geçiyorum. Üstümü giyip geleceğim sonra hemen süreceğim. Üstümüzü giyip geldik. Bir şey giydim böyle oluyor. Normalde böyle de. Ben böyle kullanıyorum. Pes pembe olmuş. Niye fısıldıyorum? Suratım pes pembe. Uçar gider ama diye düşünüyorum. Böyle oldu arkadaşlar. Şeyleri, taşanları sileceğim şimdi. Takılarımı da taktım. Böyle imlen suyumu bir doldurayım. Yanıma alacağım onu.
Okuldayım arkadaşlar.
Fikri sunalım. Hiç kimse yapamam derse ben çıkartırım zaten. Daha kolay yok.
Arkadaşlar en son e, Gölbaşı'na gittiğimizde kaybolmuştuk ama bu sefer olmayacağız.
Evet. Bilmiyoruz.
Öğrendik.
Çok şükür oturduk ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok güzel çıkıyorsun.
Portakal. Portakal.
En Ankara videonu ben çekiyorum şu an, haberin olsun.
Valiliğe bakıyorum.
Kızlar.
Video mu çektim? Selam arkadaşlar. Bugün Gölbaşı'na gidiyoruz.
Görüşürüz. Küçük bacı, büyük bacıyla uğraşıyor.
Güldüğüm şeylerin küçüklüğünü. Bizim kampüsün küçüklüğünün yanında Gölbaşı'nın bu kadar büyük olması benim moralimi çok bozuyor.
Bence ben böyle olmasını istemezdim. Bu ilk yorumum.
Hiç hoşuma gitmiyor.
O şekilde arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bu bizim ikinci marka festivalimiz. Arkadaşlar biz görevliyiz de. Nara, a, a, a. Telif, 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 telif. Karşıya geç, karşıya geç, karşıya geç. Esma, Esma, Esma. Neredesin? <laughs> on beş dakika, on beş dakika.
Ne var? Evet, olabilir bu arada. Tam da iki tane. Nisa.
Ben kendimkini yediğim için Nisa. <laughs> Fatma. Ve ben. Oha, senin çıkışın bile çıktı. Sana
Son teknoloji beni çok mutlu ediyor.
bugün squat çekenler.
Hem gözlerimi görüyor. Gözlerim kıpkırmızı.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz ölmüşüm. Şuram full yanık. Güneş kremini oraya sürmemişim demek ki. Şuralarım, buralarım full yanık. Keyifliydi ama öldük yani. Şaka mı? Sırtım falan bir görseniz yani. Beterim beterim. Yatıp uyuyacağım yani. Yarın hemen. Hemen uyu yarın hemen yani. <laughs> Banyoya falan girmem gerekiyordu ama onu bile yapamayacağım. Sabah belki girerim. Belki de girmem. Saçım çok kirli mi bilmiyorum. Bakacağız şimdi.
Ha, saçlarım çok acıyor.
Fatmacığım sesin geliyor. Adın da yazıyor.
Bizim çirkeflik.
Şimdi arkadaşlar biz e, Nisa, ben ve şurada Fatma. Şurada da yani şurada. E, ben de kombinin aynısını yaptım. Çok kötü yanıklarım var.
Çok kötü yanıklarım.
Pis elini yıkamadan buraya geldi.
<laughs> Elimi yıkayacağım tabii ki.
Şimdi ben bir hemen tuvalete gidiyorum.
Haftalık aynadan çekeceksin sen onu.
Gamze istedi, biz yaptık. Aynadan çeker misin dedi.
Ay biri varmış. Aa, çok.
Burada mı video çekmeye karar verdin Ceyda?
Yani biz videodaydık, sonra şöyle bir ses geldi. Zart zort zurt. Senden.
Pardon.
Kendin de araştır. Sadece benim fikirlerime bağlı kalma.
En güzel sen çıkıyorsun. Hamza çok sağ ol.
O sabah güneşi.
Da çok üzülmüştüm biliyor musun kızım ya? Abi telefonum cebimdeymiş ben.
Ah, melek yuvarlanıyor. Arkadaşlar merhaba. Landım, gidiyorum. Terki diyar ediyorum. Kefir içtim, buramda kalmış. Evet, şimdi kefirsiz devam ediyorum. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Topluluğumuz için stand açacağız. Kültür festivali olacak. Hazırlığa gidiyoruz. Kombin şu şekil. Üst bu, alt bu, <laughs> çanta bu. Komik bir karakter olduğumu düşünüyorum. Bu ayakkabımı göstermedim. Şaka. Haydi görüşürüz. Çok büyük bir eksiklik hissediyorum. Küpelerimi takmamışım ya. Evet arkadaşlar, bugün Esma ile birlikteyiz. Esma bu haftaki vlogumda hiç çıkmadı.
Aa, vlog mu çekiyorsun?
Evet. Arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? House için toplandığımızı söylemiştim zaten. Çarşıya gidiyoruz. Sizi orada çekerim. Nisa'ya da söyleyeyim de birazcık bir şeyler çeksin. Ondan da alırız. Arkadaşlar şimdi Ankara'nın en güzide mekanına geldik.
Bizden başka kimse yok.
Söyle bakalım.
Kızılay A V M.
Sadece biz varız. Bir de dediler ki bugün kıyamet kopacak.
Gök gürültülü sağanak yağış dedi Ceyda Hanım bize.
<laughs> Ben, bana öyle söylendi. Bana var dendi. <laughs> O yüzden bir şey diyemiyorum.
Renkli karton almayacağız, onu sildik. Stickerlara bakalım mı?
Gel bakalım.
Çevirmedi bir şeyler yok mu ya?
Meyve sebze var. Söyledim yok dedi. Ne abi? Temamız uyuyor mu? Temamız uyuyor mu diyor bana. Bu ne ki? Sorumlu. Bence biz böyle bir tane tahta kalem tarzı bir şey bakalım, çizelim.
Bir şey söyleyeceğim. Sticker'dan önce bardak bakalım, hazır varsa alacağız ya.
Ha evet evet bardaklar önce.
Onu O şey bir.
Parti yeri nerede acaba? Tunalık var ya, daha bundan büyük ve güzel.
Ne alalım yani şimdi? Ne istiyorsun?
Çok zor buluyor beni arkadaşlar. O yüzden video hep açık kalsın. Dövebilir beni.
Evet.
Evet, bunları alıyoruz arkadaşlar. İmza.
Hiçbir şey işaretlenmedi.
Hiçbir şey alamadık ya. Şimdi buradan bir an önce çıkıp Kızılay A V M arkasına gideceğiz. Evet. Esma şu çiçekleri ne sanıyormuş?
Çok komik değil. Bir anımı anlatayım. Burada ekilen çiçekleri ben kıştan ekiyorlar, suluyorlar. Sonra o yazın açıyor zannediyordum. İşte çocukken denk geldim, tamam mı? Bu şey yapıyorlar ya hani, görevliler oturuyorlar, ekiyorlar falan. Bütün dünyam başıma yıkıyorlar.
Ve <laughs> mevsimlerden kış değildi.
<laughs> Yazdı. Bu da böyle bir anım.
Ya ki hani büyümesi bu kadar uzun sürüyor.
Hayır işte, onların bir zamanı var, tamam mı? Bir gece ansızın büyüyor hepsi.
Oo, süpermiş.
Aslında şimdi Liseye kadar böyle zannediyorum.
Güzel. Bayağı iyi bu arada. Yani mantıklı bir düşünce.
İşte hayal gücümüzü çaldılar sonra.
Ah be abi.
Ve
Arkadaşlar. Giriş burayı <laughs> gösteriyor. Kapalı işte burası yündü.
tabii ki aa kapalı diyor. Biz niye kontrol etmeden geldik ki?
Of. Rezillik, hani hiçbir şey alamayacağız ya hani artık.
Ne yapacağız ya?
Bitti.
Bir şey söyleyeceğim. Burada buluruz. Hadi gel tamam.
Hayat bitti.
Hayır bulacağız.
Da şurada sana çıkıyor bu yollar, sere döner.
Çok zor durumdayım. Hiçbir şey bulamıyoruz ya.
Kuyruğuna dikkat et. <laughs> Şey yapalım dur. Sen ne kadarsın?
Muş. Meow. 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 Annem arıyor. Alo? Yok. Dün vardı. Dün aldım sınavları.
Arkadaşlar bakın.
Balığa benzemiş değil mi? Oha çok tatlı.
Oha. Çok güzel şeyler oluyor. Allah'ım. Peki nasıl bir kulüpte herkes çok yetenekli olabilir? Ben dışında.
Ya saçmalama Ceyda.
<laughs> Çok güzel. Allah'ım. Onu da çekebilir miyim? Çok güzel ya.
Nasıl? Ne oldu lan? Kağıtlar falan yok oldu bir anda ortadan. Sonra bulamadık kağıtları.
Masa of gıybet.
Merhaba.
Merhaba.
Yeah.
Magic cheese, magic cheese, magic cheese, magic cheese.
Magic cheese, magic cheese.
Büyülü bir masa.
Evet, ben de izleyen.
Jamaica girl.
Jamaica Girl değil mi? Mantarlı kremalı. Kremalı mantar.
Mantar.
Oh my god.
<laughs> Kremalı.
Rezalet.
Rezalet.
Teşekkürler, sağ olun. Tamamdır.
Oha bu ne?
Ne? Falan. Her şey karışma işi.
İnşallah hep böyle birbirinizin yanında olursunuz dostlar.
Ami. <laughs>
Arkadaşlar şimdi mekandan ayrıldık.
Şey bu Mertcan Bahar.
Şöyle gidiyorlar. Ben gidiyorum, beni bekleyenler olmuş. Arkadaşlar biz altı kişi mühendis olduk.
Mimar olduk.
Toplum mühendisiyiz zaten ama.
Mühendislik. Şimdi kafede otururken ne olduğunu anlatıyorum. Bir tane bir arkadaş grubu geldi, şöyle yaptılar. Etkinlik var herhalde burada. <laughs> Bizim masa.
Benim gözlüğüm nerede bu arada?
<laughs> Hiç oradan çıkmıyorsun zaten. Nasıl çekmem lazım? Evet arkadaşlar, bu da Kardelen.
Ve Birsel Hanım'ın aldığı köfteci Yusuf köftesi.
Yes. Köfteciyiz.
Afiyet olacak.
<laughs> Afiyet olsun bacım.
Afiyet olsun bacı. <laughs>
Evet arkadaşlar, yengem sağ olsun. Dünyalar dolusu mısır. Bunları poşetleyeceğim şimdi ve yarın standımızda ikram. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Popoma bayağı şey yapıyor şu an. Bacım. Bacımla. Bacı keyfi. Arkadaşlar videoyu geç başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ee, ne yapıyoruz? Kültür festivalindeyiz. Standımızı göstereceğim size. Şu an çok gerginim. <laughs> Sorumluluk al, sorumluluk al. Sorumluluk nedir ve nereden alınıyor?
Çok teşekkürler, sağ olun. Seni de çekeyim.
Olur.
Yaparsın değil mi?
Nisan'a tanımlayız ve Yunan kurabiyesi yemeye gidiyoruz.
Hadi gel seni çekeyim mi ben?
Ama Kardelen yok.
Çok güzel.
Çıkartmamız var. Bunları kazandık. Deniz Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Korece çok iyi konuşuyorlar, çok iyi biliyorlar, çok iyi.
Bayıldım.
<laughs> Yalan. Çok güzel.
Sen de şunu da bilirsin alerjen olarak. Alabilirsin ve de ayraç. İsminizi yazalım mı ayraç?
<gasps> Lütfen yazın. Arkadaşlar utanmazsam size güzel bir vlog çekeceğim. Şu an okuldayız. Bu da Nisa <laughs> ve kavalası. Nisa bir tutabilir misin?
Çok güzel olmuş. Pardon, eline sağlık valla.
Teşekkürler. Kardelen. Bacım, bacım. Eline sağlık, yüreğine sağlık. Şöyle
Ay korktum. Ecem Çağdaş Yunan standına git.
Çok güzel Çağdaş Yunan.
Çok güzel kurabiye hediye veriyorlar.
Tamam gidiyorum. Dur arkadaşımı bekliyorum.
Git. Tamam.
Sizi arkadaşım sandım o yüzden geldim son. Oldu.
Çok güzel değil mi?
Bu Türklerden çalınmış.
Bayıldım.
Caciki mi? Çok güzel. Benim ilk öğünüm.
Şaka yapıyorsun.
Evet, senin?
Ben kahvaltı yaptım.
Çok, <laughs> çok komik oldum.
Yemedin mi? Mi kazandınız? Evet. Biz de kazandık.
Pamuğu da promosyon olarak şey, e, rekor, rekor kimdeyse pamuğu ona ver.
Tefe'ye geldik ya. Arkadaşlar biz hiç durmuyoruz.
Geziyoruz.
Biz geziyoruz. Çok keyifli. Şeye gidiyoruz şimdi. Felsefe.
Aa evet, biz de
Nerede?
<laughs>
Yok, asla gözükmüyor.
Buradan birazcık...
Şimdi çeviriyorum. Aa!
Ne oldu?
Hiçbir hiçbir insan evladı da demiyor.
Ne oldu kız? Ben fark etmiştim de unuttum söylemeyi.
Ben Ee, unutursun alnının orada. <laughs>
Kızım fark edilmiyor. Vallahi dikkat etmemişim.
Yürü lan.
Becim beni affeder misin?
Yürü. Bece. <laughs> Yürü NASA yürü.
Ya ulan Ceyda ya. Vallahi görmedim.
Aa, ay fark etmişsin de söyleyecek.
Rujum çıkmış.
Böyle tutacağım.
Ben tutuyorum bak şunu. Çok güzel bir Kile de gelsin.
Abi çok iyi oldu ya. İşte bu. Bir kafaya bir tık büyük oldu ha. Dum dum takata dum takata.
Okey mi?
Evet okey.
Oha çok iyi.
Lan çok iyi oldu lan. Pembeyi de kapatalım.
Ay kapatmayı yapıyorum, sen açmayı yap.
Hı hı. Okay. That's okay. Yeah. Harika. Ne oldu?
Saçım boya oldu.
Neyse gidip duş alacağız yine. Bir şey olmaz. Bilmiyorum ki. Görmedim.
Arkadaşlar burası kadın, burası erkek oldu. Boynuzlu, çok tatlış bir şey.
Evet harika.
Bu örnek alınarak yapıldı ama bayağı iyi olduğunu düşünüyoruz.
Kesinlikle. İşte bu adamı.
Biliyorum ben böyleyim. Hadi söyle benden daha var mı, var mı? Ayna ayna hadi söyle benden daha var mı, var mı? Çok her dakika düşünmekten, gülmekten.
Arkadaşlar biz şurada kır pidesi yedik.
Biz artık
Ama şimdi nereye gidiyoruz?
Korean dessert coffee. Desert dessert.
Şuraya gidiyoruz artık.
az Koreli olduğumuza göre Kore testinden yüz alan iki insandır
Evet. Dün Kore testinden yüz aldığımız için şunu yiyelim diyoruz.
Paketten sağ.
Gün Nisa ile fasulye.
Evet.
Tatlımız gelsin, heyecanla bekliyoruz.
Heyecanlıyım. Ben çok güzel bu arada.
Fasulye benziyor.
Dalgona latte. Biz biraz heyecanlandık. Beğendin mi Merkeciğim?
Şu an dümdüz latte tadı aldım ama dalgonalar arasında bir daha bakacağım.
Of bu ne? Şu açıya bak.
Croffle.
Kalp mi yapmışlar şurada?
Lotus muydu?
Kalp bu seninki.
Lotus'lu mu normal orijinal?
Bir şey diyeceğim, şu kalbe bak.
Oha, kalp kalp falan, falan yapmışlar abi.
Oha! İşte Kore şey olduğuna böyle oluyor.
Evet. Evet.
Size aynısından.
Burada ne var? Burada ne var? Bu ne?
Bayağı
Sunum. Evet, sunum yani. Çok iyi yapıyorlar ya sunum işini.
Arkadaşlar bu Lotus. Aa, bunun adını unuttum. Unuttum adını.
Pat.
Pat ve Nutella'lı bir şey.
Evet. Bu da Croffle.
Bunlar dalgona. Berke Bey.
Kendim de çekersen sevinirim.
Çekelim mi? Heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyım şu anda. Sunumlar da mükemmel ama birazdan bozulacak.
Olsun. Afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum size de.
Arkadaşlar bu bitti, puan ver.
Bayağı iyi. Bilmiyorum, on falan veririm yani. Çok memnunum.
Kremalısı on, Nutella'sı dokuz. Tat genel olarak mükemmel.
Ben tam tersi ya. Ben krema, ay Nutella daha çok.
Öyle mi? Kremayı çok sevdiğim.
Ben de aynı şekilde arkadaşlar kremalısına, normalde kremayı da o kadar sevmem, on veriyorum.
Hı hı.
Nutella'lısına sekiz falan veriyorum. Çünkü ben Nutella'yı pek sevmem zaten.
Aa.
Aa. <laughs>
Nutella'yı pek sev ben de çok fazla sevmediğim için bu krema tadı gerçekten hem soft hem de tam ayarında, yani dondurmayla birlikte çok güzel gitti.
Krema çok güzeldi. Bir de tam böyle kremayla daha çok yakışacak bir tattı. Bir de şunu çekmek
Olabilir.
Kesinlikle.
istiyorum. Tabii ki
Lotus.
Bak şuradaki
Lotus. Yazısını gördün mü?
Gördüm.
Bir de buna Lotus diyor.
Lotus bu değil arkadaşlar.
Biz az önce bunu lotus sandık da anlık olarak.
Orijinal ve Lotus.
Evet. Şimdi bunları yiyeceğiz.
Croffle'lar.
Evet, şimdi hangisini yiyeceğimize karar veriyoruz.
Hangisi?
Orijinal Croffle'lar.
Olur. O zaman sıradaki bu. Hadi bakalım.
Kesinlikle.
<laughs> Para getirsin istedim.
Neden?
Sattım.
Neden öyle bir şey yaptığını söyle.
Bilmiyorum ya. Yapmak istedim ya.
Oha, hediyelik arıyor. Çok güzel ya.
Oha. Gelmedi ama.
Senin bende çok güzel bir videon var bu arada, aklıma geldi.
Teşekkür ederim. Hangi video?
İzleyeceğim. Oo.
Şu ottan yedik biz. <laughs> Harbiden bu arada. <laughs> Kapatayım mı?
Biraz sakin ol, şimdi bir şey göstereceğim, gel.
Ay abi. <laughs> İnsan boş bulunabiliyor.
<laughs>
Boş da bulunabiliyor, çok da bulunabiliyor yani.
Her insan kalıbına karşı bir şeyler bulunuyor.
Nisa gidiyormuş arkadaşlar. Tuana kalıyor.
Sen de mi yarıyorsun?
Yarın gidiyor. Makyajın çok güzel. Uykum var.
Sen de mi yarıyorsun?
Allah kahretsin. Gidiyorum. <laughs> Zaten kesin giderim.
Hell yeah.
Ah gözlerim yaşardı.
İşte bu. Efendim mi?
Arkadaşlar, evet çantamda. Arkadaşlar merhaba, biz bugün bacıları sattık. Özür dilerim bacılar, buradan görüyorsanız ki görüyorsunuzdur.
Görüyorlar, görüyorlar. Gayet ama baksana.
Nisan'ın en sevdiği şey.
Satmak zorundaydık yani. Şunlara bakar mısın? Maalesef.
Maalesef böyle bir hatamız oldu ve sarımsaklı ekmek deneyeceğiz.
Sarımsaklı ekmeğimiz de var. Müthiş.
Artı şöyle bir korkunç, <laughs> korkunç değil de anladınız. Bir de bamban sos var.
Bamban sos. Tak tak tak.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Let's go.
Bunu çekemem tabii de. Dur bir arkadan çekeyim. Kır pidesi, sonra Kore tatlıları ve şimdi yurdum vatanım hayatım.
Şimdi bamban sos. <laughs> Vatanımın Popeyes'i ya.
<laughs>
Kesinlikle. <laughs> Yeah.
Sos yorumunu söyle. Gravy. Aman gravy değil, neydi kız bu?
Bamban sos. Kesinlikle sarımsaklı ekmekle mükemmel bir kombin.
Hı hı.
Onun dışında chipotle and a Black Meat Ranch. Awesome. No sarımsaklı mayonez and a ketchup. Organic ketchup. So one dip Black Meat Ranch. Mm. Awesome, awesome.
Sensin o.
Boş kemikleri köpeklere vereceğiz. Oo.
Bir daha göster.
Smoky.
Arkadaşlar.
Smoky'mizi şöyle şuraya bandırıyoruz.
Mm-mm.
Chipotle'a. Bak sana sırıtıyor şuradan, bunu ısırman gerek.
Hayır, ısıramam. Midem şey olur.
Evet.
Aa.
Miden ne olur? Mideni şenlendirir bu.
Aa, et istemiyorum şu an.
Gerçekten çok büyük hata bak.
Şuna batır.
Nereye?
Bitsin şu an.
Ben ben.
Ben ben.
Oh my. Aa.
Yo sen sen. Ha ha ha.
Oo. Oo. Hmm.
Arkadaşlar şimdi ilk defa bir videoyu kapatacağım. Kapanışını yapıyorum. Çok mutluyum. Hepinize teşekkür ediyorum. Kaç dakika sürdüyse bana o kadar dayandığınız, kendi rızanızla bu videoyu izlediğiniz için. Kapatmadan bir şey göstermek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olun. Ve beğenin lütfen. Teşekkürler.